Merhaba, bugünkü açılımın konusu bir aşk üçgeni olacak. Bunun için öncelikle bir destemi karıştırıyorum bu konuyu düşünerek. Ardından açılıma başlayacağım. Evet. Evet, şimdi şöyle bir başlayalım. Evet, aslında aklınızdaki kişi şu anda bir kaos halinde. Çünkü yaşamış olduğu korunaklı alandan sanki şu an eskisi kadar emin değil. Yani aslında bir takım hareketlerinin artık takibe alınmaya başladığını, özellikle diğer kişi tarafından, yani buna eşi diyebiliriz, e, izlenmeye artık önceden olmadığı kadar e, bazı şüphelerin kendisi hakkında oluştuğunu ve bu kişinin kendisiyle ilgili bazı şeyleri topladıktan sonra aslında ayrılmaya gönlü yokken e, bir takım aldatıldığına dair bazı şeyleri topladıktan sonra ifşalayacağını ve hatta kendisine karşı maddi anlamda ileride kullanabileceğini düşünmeye başlamış. Bu sebeplerden ötürü aslında sizin de aranızda bir açıklık, bir soğukluk var. Çünkü esasına baktığımız zaman aslında buradaki kişi, yani aklınızdaki kişi e, ilişki yaşarken sizinle beraberinde mümkün mertebe dürüst davranmaya çalışmış. Yani mümkün olduğu kadar. Burada evliliğinin e, aslında bir süredir gerçekten de sarpa sardığını söylüyor. Bu kısım doğru ama e, hani e, ayrılmakla alakalı bir girişimde bulunuyor mu, bulunacak mı kısmında biraz açıkçası sizi e, rahatlatmak amacıyla zamansal anlamda e, biraz yalana başvurmuş. Ama onun dışında duygusal anlamda ve e, evlilik durumunun artık gerçek bir evlilik olmadığı, e, birbirlerine karşı karı koca vazifelerini yapmakla ilgili artık iki tarafında vazgeçtiğini vesaire ve ev içerisinde iki yabancıyı oynadıklarını söylemeleri hususunda büyük ölçüde Doğru söylüyor. Ancak dediğimiz gibi yine de yani yeni bir düzen kurmak onun için e, elzem görünse de bu, ve bunu gerçekten arzuluyor olsa da eski düzeni yıkmak e, onun şu anda açıkçası çok cesaret edebildiği bir şey değil. Zaten hali hazırda bazı korkuları oluşmaya başlamış. Kendisinin artık daha dikkatli ve daha böyle e, nasıl diyelim az görüşerek, e, biraz daha böyle e, ev, ev içerisinde işte ki yaşantısına zaman ayırarak vesaire biraz rol yaparak bazı şeyleri götürmesi gerektiğini düşünüyor. Burada aslında sizin de tam da hani bu evlilik durumuyla alakalı e, bunun bitişinin nasıl bir neticeye varacağı ile ilgili tam da artık sabrınızın biraz tükendiği ve yorulduğu bir döneme girmişken aslında orada da eşinin bu sefer e, şüpheleneceği ve biraz e, hani e, araştırmaya başlayacağı, artık eşyalarını karıştırmaya başlayacağı dönemle birbirine denk düşmüş ve dolayısıyla aklınızdaki kişi de bunu çok böyle söyleyemiyor. Hani korktuğunu çok dile getiremiyor esasına baktığımızda ama bir şekilde bir süreliğine böyle yapmaya çalışıyor. Aslına baktığımızda yani kafası orada olmayabiliyor bazen. Hani sizinle görüştüğünde, konuştuğunda böyle bir diken üstünde gibi görüşmeleriniz seyrekleşmiş olabilir aynı zamanda. Buluştuğunuz zaman da diken üstünde gibi, sanki böyle ateş almaya gelmiş gibi kısa görüşmeler vesaire gibi. Dolayısıyla siz de artık onun tarafından sahiplenilmediğinizi hissetmeye başlamışsınız ve aslında evliliği iyi gidiyor da bu böyle klasik bana böyle yalan mı söyledi, hiç öyle bir ayrılmaya, boşanmaya niyeti yok mu falan gibi de düşünmeye başlamışsınız. Dolayısıyla bu durumların ardından aslına baktığımızda ayrılmak, dediğim gibi sizinle yeni bir birliktelik, yeni bir sayfa açmak istiyor. Bunu gerçekten de hayatında daha iyi bir düzen ve mutlu olduğu bir düzen kurmak bunu istiyor. Ama bu eski düzeni yıkmak onun için açıkçası hani daha zor ve biraz ürktüğü bir durum olarak görünüyor. Dolayısıyla burada şu anda da açıkçası takibe alındığını hissettiği için bununla ilgili olarak böyle bunu biraz dondurmuş diyebiliriz. Yani böyle işte orada bir yerde konu kafasında bir yerde bekliyor. Ama E, baktığımızda sizinle ilişkisini de bir yandan sürdürmek de istiyor. Çünkü e, nihayetinde size karşı duyguları var. Yani salt e, tensellikten gelişen bir e, ilişki değil sizinki olarak çıkıyor. Bazen öyle durumlar da olabiliyor. Sadece e, tensel arzulardan ve evlilik içerisinde bunları istediği gibi yaşayamamaktan, buradaki tükenmişliklerden e, vesaire bir takım e, işte e, problemlerden ötürü eskisi gibi olmamasından kaynaklı bazı insanlarda da bu tarz arayışlar gelişebiliyor. Sizinkine baktığımızda aslında başlangıç noktası bu değil gibi çıkıyor. İçinde tabii ki tensellik de var ama bir duygusal açlık da var. Artık beğenilmiyor olması e, fikri. Yani artık beğenilmediğini ve karşısındaki insanı e, işte fiziksel ya da duygusal anlamda memnun etmediğini hissediyor olması ve bir değersizlik hissi, duygusal açlık onu yeni bir ilişki arayışına doğru itmiş. Dolayısıyla bir şekilde size de bu noktada kendisini kabul ettirmekle ilgili ısrarcı olmuş. Yani ilişki yaşamakla ilgili ısrarcı olmuş. Çünkü bakmış ki siz onu bir şekilde sevmişsiniz. Dolayısıyla bunu kaybetmemek için bunun tek bir buluşmada, görüşmede ya da sadece arkadaşlıkta kalmamasını istediği için bu noktada ısrarcı olmuş. Ama sizde de tabii bir önünüzü göremediğiniz için bir gerginlik ve bir huzursuzluk meydana geliyor. Yani sözler güzel ama işin aslı başka mı? Yani tatlı dille mi böyle yapmaya çalışıyor? Sadece bununla mı, konuşarak mı idare etmeye çalışıyor işi falan gibi düşünmeye başlamışsınız. Bu noktada baktığımızda aslında yani hisleri gerçek ama dediğimiz gibi boşanmakla ilgili bu insanın gerçekten daha ciddi zamanı var. Şu anda da e, hatta e, eşi sizin varlığınızdan, yani kim olduğunuzdan, adınızdan, işte neye benzediğinizden haberdar olmasa bile hayatında birisinin varlığından artık duygusal anlamda en azından hani sezgisel olarak neredeyse emin. E, dolayısıyla bir şekilde e, somut e, bazı donelere ulaşmaya çalışacak, e, bir şeyler, e, iletişim anlamında bir şeyler bulmaya çalışacak, mesajdır, aramadır vesairedir. Yani biraz da bunlarla ilgili olduğu için Açıkçası aklınızdaki kişinin de daha kafasının karışık olduğu, gergin olduğu, bunu size de çok aksettirmek istemediği, bir şekilde ilişkiyi de sanki hani şey yaptığı, savsakladığı bir dönem diyebiliriz sizinle olan sürecini. Dolayısıyla bu şekilde çıkıyor. Aslına baktığımızda burada hani gelecekle ilgili durumlarda karşı tarafa, yani gelecekte bir olası ayrılık durumunda karşı tarafın eline koz vermek istemiyor. O tarafa gebe kalmak da istemiyor baktığımızda. Ürkütüyor yani. E, olası bir e, boşanma süreci onu ürkütüyor. Nasıl olsa da karşı tarafı buna hani düzgün bir şekilde ikna etsemin aslında peşindeymiş. Ama şimdi böyle daha önce gelmeyen değişik sorular, eşyalarının yerleri değişmeler falan, yani karıştırıldığını falan görünce bu sefer iyice biraz çekingen davranmaya başlamış. Yani bu süreç içerisinde ilişkiniz devam eder ama bir noktada en son olarak da şöyle bakalım. Yani bir kırılma noktası yaşayabilir olarak çıkıyor. Son karta da baktığımız zaman cambaz kartı, <laughs> yani aynı bir ip cambazı gibi bir şekilde durumu toparlamaya çalışıyor. Bir tarafa ağırlık verirse öbür taraf e, bu sefer
Kazan kaldıracak ve işler hepten karışacak diye düşünüyor.
Dolayısıyla e, bu noktada biraz sıkışmışlık hissediyor. E, aslına baktığımızda e, bir şeylerin farkında ama e, yani hani e, kendisinin artık gözlerin e, üzerinde olduğunun farkında eşi tarafından, ama e, burada e, hani şunu yapmak istiyor. Hani bir şeyler görmesin, hiçbir şey olmasın, ben ona en düzgün, en iyi hissettiği anda ve hayatımda birinin olmadığını düşünürken ayrılmayı teklif edeyim diye. Çünkü düşünüyor ki eğer hayatında biri olduğunu öğrenir ve bu yüzden ayrılmak, boşanmak istediğimi bilirse bu sefer iyice işi çirkinleştirir diye düşünüyor. Dolayısıyla şu an sizin ilişkinizde de tabii ki bir yavaşlama var. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolardan e, yüklendiği anda haberdar olabilmek için ekrandaki zil butonuna tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.